Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Herobrine 6. bölümünü çekiyorum. Şöyle, bugün herhangi bir arkadaşım yanımda yok. Nedenini soranlarınız olur. Şöyle arkadaşlarım, bu arada yeni zırh yaptım kendime. Arkadaşlarım, kalkanımı alayım bence. Arkadaşlarım bugün işi vardı. Bir de sınav haftasına gireceğimiz için birkaç sıkıntı oluştu. Onun için bugün kendi başıma çekiyorum. Nether için sadece şu tacı alacağım. Çantamda zaten biraz daha olması lazım. Ben bölüm arasında topladım biraz. Şimdi şeye gideceğim. İsmini unuttum. Nether'e gideceğim. Blaze toplayacağım. Ama benim yemeğim yok. Bu arada paranoya modunu sildim. Neden sildim? Çünkü aşırı şekilde böyle sesler rahatsız ediciydi. Mesela creeper sesi geliyordu. İşte nasıl diyeyim? Creeper sesi olsun, yürüme sesi olsun, balta kırılma sesi falan çok paranoyaydı. Ve başka canavar manavar hiçbir şey yoktu. Herhangi bir eklentisi yoktu. Onun için ben de gerek bulmayıp sildim ama isterseniz geri yüklerim. Onun dışında bugün şöyle planım var. Nether'da sadece işlerimi halledeceğim. Onun dışında belki Herobrine kafası yaparız ama sanmıyorum. Çok yani ben şey düşünüyorum. Sizin de fikriniz öyle mi bilmiyorum ama bakın Herobrine şurada, bak bak bak. Ah! İşte gördünüz. Körlük gider misin? Gitti. Onun dışında ne diyeceğimi de unuttum ya. Ben oyunu bitirdiğimde bitsin istiyorum. Çünkü Herobrine'le uğraşırsak çok uzun sürür. Biz yeni bir seriye başlamak istiyoruz arkadaşlarla. Aklımızda yepyeni bir seri var. Onun için bence oyun bittiğinde oyun bitmiş olsun. Herobrine'le tekrar uğraşma. O nasıl oldu lan? Hey, ben nasıl gideceğim? Bloğum yok. O ses ne lan öyle? Çok korkutucu bu arada. Şimdi bir gaz gelse ne yapacağım? He. Hey, son blok hakkım. Hey, ben ne yapacağım? Şuradaki blokları alacağım da. Görüşürüz. Buraya ne olmuş böyle ya? Hayır ya.
Şöyle yapalım. Yanıma da blok almış olurum. Demirim olması lazım. Şöyle bir adet. Yanıma daha fazla blok almam lazım. Ben bir şey daha yapacaktım. Kalkan. Kalkan için odun lazım. Bolca var. Kalkan böyle değil miydi? Böyle miydi? Yo, böyle. Niye yapamıyorum? Kalkan böyle yapılmıyor mu? Bir dakika ya. Nasıl yapılıyor kalkan? Kalkan böyle mi yapılıyor? Ne? Ben en son yeni bir güncelleme ekledim arkadaşlar. O yeni güncelleme diyorum. Mod ekledim. O mod böyle yapmış kalkanı. Aa, çok saçma. Böyle mi yapsam? Bu bana yeter herhalde ya. Boş verin demirden. Çok saçma. Çok saçma bu arada. Bir uyuyayım da öyle gideyim ben. Köpeğime bakın yerim. Akıl, aa benim çiçeğim de gitti. Neyse bir şey olmaz. Herobrine yani çok tıklamıyor artık be. Ha bu arada yanıma çakmak alıp sonra geri dönmem lazım. Orayı kim kırdı bilmiyorum ama bir varlık kırmış orayı. Aa benim çakmağım yok. Ha buradaymış. Ben bayağı körüm bu arada. Tamam. Ben yine de şöyle şuraya bir yol çekeceğim. Nether'ın sesi size çok geliyor değil mi? Burayı nasıl yapabiliriz? Ana sesten kıstım. Ama çok fazla ya bu portalın sesi. Daha iyi. Şimdi arkadaşlar Blaze'lerle alakalı çok bir fikrim yok açık olayım. Şunlar bana saldırmayacak değil mi? Lütfen saldırmayın. Bir şey oldu. Oyunum kastı. Oraya gitmek gibi bir planım yok. Onun için şu an sadece Blaze'lerle uğraşacağım. Burada genelde Olmuş. 33 dakika sonra 18 tane kastım. Artı levelim falan da şey oldu. Büyü yaparken işe yarar. Demir baltaya geçtim. Onun dışında başka ne yaptım ya? Öyle bir şeyler yaptım. Yani artık delirme seviyesindeyim. Şey yapayım diyorum. Bunları koyayım da ölürsem gitmesin. Neydi ismi? İsmini unuttum. Enderman gözü toplayayım. Enderman gözü ne ya? Ender gözü. Ender gözü toplayayım. Onun için biraz bloğa ihtiyacım var. Bir stack kadar yeterli olur. Mavi orman zaten dibindeydi kalenin. Onun için tekrar gideceğim. Yani çok sinir bozucu. Gitmek istemiyorum. Bu arada kalkanım yok. Bir adet kalkan. Çubuğum da yok. Bir de onunla uğraştım yani kısaca. Çok saçmaydı. Keşke bizimkileri bekleseydim ya. Gerçekten. Yani saat şu an 5. Ben kaç geçe başladım? 27 geçe başladım. 4'ü 27 geçe. Yani artık gerçekten delirme şeyindeyim ve oralarda bir yerlerde gaz var galiba. Yani ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. İşin kötü kısmı mavi orman şu taraflarda. Gastlardan nefret ediyorum. Yaklaşık 5-6 kez daha onlar yüzünden öldüm. 5-6 kez hiç az bir sayı değil bence. Şu tarafta mavi orman var. Ezberledim artık her şeyi. Bir dakika, ben şey sesi mi duydum? Neydi onun ismi? Shulker. Aa, keşke tekne alsaydım yanıma. Neyse yaparım. Şurada Enderman var. Şimdi şöyle yapacağız. Bir adet bu. Sonra bir adet bu. Hem de pembe. Bu arada Netflix'te 10 Kasım 11 Kasım gibi video gelecek, haberiniz olsun. 11 Kasım'da çeksek muhtemelen 13-15 gibi gelir. Ben bu arada kaleye hiç bakmadım. Şey var mı diye, neydi ismi? Sandık var mı diye. Ama şu an çok umursamıyorum, açık olayım. Şimdi ben seni nasıl oturtabilirim?
Gel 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 gel. Otur otur otur. Otur. Otursana otur. Bu niye oturmuyor? Arkadaşlar, Enderman'in oturması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Ben kafayı mı yiyorum ya? Oyunda değil de gerçekte. Eşyalarımı geri alıp geri döneceğim. En kötü dünyadan hallederiz. Yapacak bir şey yok. Yani biraz daha aynı şeyleri yaşamaya devam edersem çıldıracağım gerçekten. Allah bilir kaç kere öldüm. Ya bir git sen de, neye geliyorsun ya? Bir de bununla uğraşıyorum. Şimdi gaz üfler bir tane. Bir de onunla uğraşırım. Blaze mi bu sefer? Ha bir de Blaze uğraşıyorum. Hadi bakalım. Bu ne? Benim kalkanım niye burada ya? Saçmalığa bak. Bak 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 arkamdan. O ses ne böyle? Neredeydi Enderman? Şuradaydı. Nerede o? Kendime şöyle bir kısım yapacağım. Bir tane YouTuber yapıyordu. Kimdi o? Adal'dı herhalde. En mantıklısı bu çünkü. Şimdi nerede o? Bu da gelsin, bir de bununla uğraşayım. Hey, benim akıl sağlığım bunları görünce düşüyor mu? Düşme düşme düşme. Akıl sağlığım yok. Bu ne lan? Geber. Pis varlık. Ben ne yapacağım? Kendim mi kilitleyeyim?
Ne yapabilirim? Kaçayım mı? Gelir ki dibime. Ne yapacağım? Geldi bak. Ne yapmam lazım? Öleyim mi? Aa, ne yapacağım? Bir de vuruyor. Şöyle yapalım. Eşyalarımı alıp harbi geri döneyim bu sefer. Bir tane taç alayım. Bu arada hepsini video dışı kastım. Size yemin ederim kreatife geçmedim video dışında. Ben Enderman'e vurunca benim akıl sağlığı düşüyor. Yani ne yapacağım? Çok saçma. Taç bile işe yaramıyor yani. İnşallah o akıl sağlığı canavarları gitmiştir. Gittiler, gitmedilerse hiçbir şeyimi almadan geri döneceğim çünkü. Git git git. Git bir de seninle uğraşmayayım git. Git sen de, sen de git, sen de git, sen de git, sen de git. Bu ne böyle ya? Benim bekliyor bunların hepsi. Git. Bu ne ya böyle? Benim ne vardı eşyam? Kalkan, demir var. Tamam hiçbir şeyim yokmuş. Boşver kalsın. Vallahi nedir olay iptal yani. Bu böyle olmaz ki. Biz nasıl ender gözü kasacağız? Ben bir yürüyüşe çıkayım bence. Ne diyorsunuz? Şöyle bir gezintiye çıkayım. Bir de bizim bir tane mod vardı. Onu da denemiş olurum. Maden modu. Böyle şey yapıyorsunuz. Neydi ismi? Maden kazınca toplu geliyor böyle. O şekil bir modumuz vardı da. Bakacağım. Hadi bakalım çalışıyor mu? Şöyle bir kazayım şöyle. Evet, çalışıyor. Çok güzel bu arada. Ben çok memnunum da. Yürüme sesi geldiğinde hep korkuyorum ya. Burada da hiç ölesim yok. Bence çıkayım. Akıl sağlığım feci düşüyor. Bu arada bu mod şeyde videoda video türünde doğru dürüst linç yemedim. Normalde aşırı linç yersiniz. Çok şaşkınım.
Ne oluyor? O ses ne? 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 Ben korkarım öyle şeylerden. O ses ne tam olarak? Bir yerde bir şey doğdu he. Akıl sağlığım düştü ya. Ama o kadar düşmedi ki. Akıl sağlığı yüksel. Akıl sağlığı nasıl yükseltebilirim? Yemek yiyerek. Yükselmedi. Şu suya Bismillah. Bir şey diyeceğim, ben feci korkuyorum. Ne oluyor? O sesi duydunuz değil mi? İnşallah duymuşsunuzdur. Şu an dışarıda bir yerde beni bekleyen bir canavar mı var? Yok değil mi? Akıl sağlığım o kadar kötü düşmedi ya. Aa, köy var. Şeyden anladım, bak şurada şey var. Ne diyeceğim birazdan. Bak Herobrine de orada. Bak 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 bak. Tiplere bak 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 bak. Gel gel lan yiyorsa gel. Gel al bakıyorum gel. Gel hadi gel. Ha, yemiyor mu? Ay, yiyormuş. Her neyse. Şu demirleri bir ısıtsın. Bana bir tane taç versen zahmet. Şunları da bence şuraya koyayım. Şöyle mi yapsak? Benim hiç yemeğim yok ya. Benim niye hiç yemeğim yok ya? Bizimkilerin var mı acaba? Bak ama çıldıracağım birazdan. Bence bizimkilerin vardır. Yokmuş. Herkes mi fakir abi sunucuda? Utku'nun da yoktur muhtemelen. Akın zaten <laughs> yani eve bakınca ne olup olmadığını anlayabiliyorsun. Kusura bakmasın. Ya yani yemek. Yemeği yok. Herkes fakir. Şaka gibi ya. Herkes fakir. Katları da bomboş görüyor musun? Ha bak burayı iyiymiş. Akıl sağlığı yükseltmekten.
Canavar doğuyor diye koydum muhtemelen. Tekneyle atlayacağım. MLG yapmayacağım. Direkt atlayacağım. Bende o kafa yok. Burayı da tamamlamamış arkadaş. Tam kuş bakışı seyretmelik aslında, güzel. <laughs> Akın evine dalıyoruz burada. Hadi ben MLG deneyeceğim. Boş yer var mı? Var. Ne oldu lan az önce? Bir geri attı, bir şey oldu. Öyle yani arkadaşlar. Öyle. Ben bunların hepsini şimdi sandığa koyacağım. İyice paranoya ol. Konuşamadım boş verin. Paranoyak mı denir? Ne denir? Anladınız. Ondan oldum. Oyun çok gecikiyor ya. Bir sıkıntı var, çözemedim. Bir sıkıntı var. Anlamış değilim. Bakın yine gecikti bak. Mouse'umu sallıyorum, dönmüyor. Öyle yani. Şimdi ne yapalım? Ender gözü toplayamıyoruz malum. Gece de olmuyor zaten. Ne yapabiliriz bir düşünelim. Evim falan hazır. Şu kenarları soyayım. İşim vardı benim. Şunu kırmak istiyorum ya. Vallahi. Ay korktum köpke. Yemek lazım. Gelin şu ormana gidelim. Köpkeyi oturtayım. Nerede köpke? Otur köpke. Otur. Üf, seninle mi uğraşacağım ya? Hı, otur. Bana yemek lazım. Ama ilk önce çakmak alayım çünkü Utku bir taktik buldu. Koyunlar çoğaldığında çakmakla çakınca çoğalmıyorlar. Direkt kalıyorlar öyle. Benim çakmağım nerede? Abo. Çakmağım gitmiş. Benim bir sürü demirim var. Oo, bütün sunucu kudursun da benim demirim var okey de. Çakmağım yok.
Çünkü Sukuren. Ben niye böyle uyuyorum? Çok garipmiş. Şunları şöyle koyayım. Yemek topladıktan sonra bitireceğim videoyu bu arada. Çünkü tek başıma oynamak hem aşırı gerici hem de sıkıcı. Yani nasıl ikisi bir anda oluyor bilmiyorum ama öyle yani. Perfect. Bayağı da dönüşmüyor. Bak bu dönüşecek kesin var ya. Bu dönüşmüyor. Şans yok. Da akıl sağlığım çok düştü ya. Bu kadar düşmemesi lazım normalde. Allah Allah. Oo, dönüştü sandım. Bir dakika, ekranım gitti. Siz şu an belli olmuyor. Muhtemelen benim ekran gıpgri. Aa, artacağım mı? Yemek mi yiyeyim? Ben eve gideyim. Eve de gidemiyorum. <gasps> Böyle böyle nereye kadar? Sesler falan geliyor. Duyuyorsunuz mu bak? Ben nereden gelmiştim? Help me. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir süre düşmez en azından. Şimdi şöyle yapacağız. Ev bu tarafta mı? Evet. Utku'nun evi sağ olsun. Evi direkt buluyoruz valla. Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. O sesler. Hayır, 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 hayır. O sesler gidebilir mi? Lütfen, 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 lütfen. Lütfen. Sus, sus, sus. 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 Akıl sağlığım yükselsin. Taç, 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 taç. Tacı ver. Yüksel, yüksel, yüksel. Hım yok, hım yok, hım yok. Korkuyorum. Ekranım feci bozuldu ya. Sizde hiç belli olmuyor kesin. Bu videoyu var ya 720p yapacağım kesin. Belli olsun diye. Ay ben bile stres oldum.
Ya bak yürüme sesi geliyor, çıldıracağım. Ekran düzel ne olur. Sesi duyamıyorsunuz kesin. Dur sesi arttırayım. Bu muydu? Bu değil. Çevresel. Çevresel değil. Azaldı ya. Neyse size sonra gösteririm. <gasps> Ne oluyor lan? Duydunuz mu? Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Hey. Ben korkuyorum. Bak yürüme sesi geliyor. Akıl sağlığı yüksel. Çiçek de hiç yükseltmiyor ki. Ne yapabilirim yükselmesi için? Evden çıkmak istemiyorum. Tamam yürümüyorum, yürümüyorum. Ben bunu niye evin yanına açtıysam onu da kıracağım bu arada aklımda. Unutmazsam. Bismillah ama bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah. Korkuyorum. Sanki düzeldi gibi gibi. Böyle çok küçük kaldı. En azından sesler gitti, öyle düşünelim. Oh çok şükür yarabbim. Bak yine yürüme sesi geliyor. Bak çıldıracağım ama bak. Herobrine yürüme sesi o, ben bilirim. Baba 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 baba. Bir şey yürüyor, bir şey yürüyor. Tavanımda biri mi var? Kesin tavanımda biri var ya. Help. Utkularla girdiğimizde unutmazsam söyleyeyim, bir tavanıma baksınlar. Sanki tavanımda biri var. O cesaret bende var mı? Var lan. Bunları bırakır bakacağım. Bir şey yürüyor. Çıldıracağım, bir şey yürüyor. Hazır mısınız? Bismillah. Yok, bir şey yokmuş. Niye o kadar korktum ki? Bir şey yok. Bu da kalsın. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.